Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ticarette karşınızdayız. Bakın dikkat ederseniz araç ticareti demedim. Çünkü bugün motosiklet alıyoruz. İstanbul'da artık yazdan kalma havalar çıtır çıtır başladı. Biz de dedik ki ya bir motosiklet alalım. Hem yazlık bir yerimiz de var. Orada da bineriz. Kesinlikle satmayı değil. İşte keyfimiz ve kahyamıza birer tane motordan iki motor almak istiyoruz. Bakalım hayırlısı olsun inşallah. Motordan da inanılmaz anlamayız. Bizim yıllardır çalıştığımız esnaf arkadaşımız M E S Motors motor satmaya başlamış. Hem de kredi kartına on iki ay sıfır faiz dedi. Ben de dedim ki bir şey on iki ay sıfır faizse ben onu alırım arkadaşlar. Lazım veya değil. Biliyorsunuz enflasyon enflasyon yükseliyor. Sıfır faiz her zaman benim sevdiğim muhabbetlerden biri. Çok güzel de motorlar var da ben motor sürmekten çok anlamam. Otomatik vites ya da hani sürebileceğim bir manuel vites bir şeyini istiyorum. O dedi sana çok güzel bir makine ayırdım dedi. dört yüz C C falan dedi ama ben onları kullanamam. Yani ben daha çok seksen doksan C C bir şeye bakıyorum. Emirhan da aynı şekilde. Emirhan da kendini alacak bir tane. Ama çok çok içimize yatan bir şey olursa da onu alır. En sonunda ehliyetini alırız. Bakın bundan sonra artık biz de motorcu olacağımız için kornayı kullanırız arkadaşlar. Onlar çünkü frene basmak yerine kornaya basar genelde. Aynı tarifeden yol alırız diye düşünüyorum. Büyükçekmece'ye kadar güzel bir yolumuz var. Gelin hep beraber iki tane motor almaya gidelim. Evet, şimdi arkadaşlar M E S Motors'a geldik. Zaten araç ticaretlerimizi yıllardır burayla sürdürüyoruz. Kendileri motosiklet işine de girmiş. Biz de buradan bir motosiklet bakacağız. Açıkçası bizi buraya iten şey motosikletlerde vade farksız on iki ay taksit olması. Yani aylık ödemesi açıkçası pek bir şeye denk gelmiyor. Biz de öyle iki yemek yiyeceğimiz paraya bir motor sahibi olalım dedik. Her bütçeye uygun hem benzinli hem de elektrikli motor mevcut arkadaşlar. Ucuzundan kalınına artık istediğiniz tarzda motosiklet alabiliyorsunuz. Ben şunu şu arkadakini çok beğendim. Onunla özel olarak ilgileneceğim. Harbi baba duruyor. Bir de üç tekerli rahat sürülür sanki. Ona bir bakacağız. Evet, bir selam sabah verelim arkadaşlar. Sonra bakmaya devam edelim inşallah. Güzel, bu arada araç rafı da yenilenmiş. Araç rafına da bakarız.
Ay.
İbrahim Bey, size ödünç alsak.
Ali'cim. Tabii ki.
Sizin burası niye morg gibi İbrahim?
<laughs> Soğuk değil mi?
Soğuk ya.
Dışarı sıcak. Ben az önce dışarıdan geldim.
Ben de yaklaşık yirmi videodur aynı yeleği giyiyorum arkadaşlar. Bir yirmi videoda devam edeceğim. Onu yüzden, o yüzden söyleyeyim dedim.
Yok, dışarıda hava çok güzel ya. Yaz gibi. Ama burada üşüyoruz.
Dışarıda yaz gibi aynen. Burası soğuk.
Burada üşüyoruz. Vallahi sen arayınca ben sevindim. Bir ton arabam var. Yeni arabalarım var. Dedim beş altı tanesini veririz.
<laughs> Patlatırsın bana.
Motor deyince bir şaşırdım.
Valla motor istiyoruz ya.
Motor ne yapacaksınız?
Ya valla bineceğiz. Öyle bir şeyimiz var.
Bince. Ya, yazın çok güzel.
Yazın, yazın biniyoruz biz zaten.
Motor olayı yazın bomba abi.
Yazın aynen. Bir de sen de şimdi on iki ay sıfır faiz falan bir şeyler gördüm.
Var. Kart çekiyorum. on iki ay sıfır faiz.
Aynen. Ya çok temiz. Benim kart platinum zaten. İstediğimi çekerim.
Hepsini hemen
Hayır hayır, hepsinde hepsinde. Bir ya da iki. Bir tane iyi istiyorum.
bir tamam.
Bir tane de öyle hani uygun bir şey.
Bir tane iyi, bir tane uygun bir şey. Motorlar burada. Seni, seni bekliyor.
Tamam.
Motorlar, arabalar, M E S Motors'ta. Motor da var, araba da var. Hepsi senin. Sıkıntı yok.
Yani tam M E S Motors, motorlu taşıtların hepsi var.
Tamam. Aynen. M E S Motors, motorlu taşıtlar, limited ticaret hepsi var.
Bir rafa bakacağız. Bu R S üç, A üç değil mi?
Bu R S üçü aynen <laughs> A üç, R S üç görünümü bir tane kardeşimize burada.
<laughs> A üç. Ha, hayırladınız mı?
Aynen.
Hayırlı olsun.
Aynen.
Kusura bakmayın. Milletin arabasına sulanmış gibi olduk.
O alıyor gidiyor. Ali'cim.
Hayır, hayır, hayır. <laughs> Yani ben daha B M W almıyorum. Tövbe.
Bak.
Vallahi B M W'nin eskisini almıyorum artık.
Sportline M direksiyon.
Şaka yapma ya. Sportline M direksiyon deyince beni yakaladın şimdi.
Jantlara bak.
Harbi jantlar da jantmış ya. Bu direksiyon sonradan ama İbrahim.
Tamam sonradan canım. Diyorum ya Sportline M direksiyon.
Yakalarım. <laughs> Tesla var bizde.
Tesla Ceyran. Ceyranlı.
Tesla var Ceyranlı. Biz de vallahi satacak adam arıyoruz.
Hayırlısı olsun.
Bizde de bir tane performans Tesla var. Alıcısına hayırlı olsun. Biz de satıyoruz. Bu ne? Performans mı?
Yok bu normal.
Bizde performansı var arkadaşlar. Boş verin.
Performans çok yakıyor.
<laughs> Performans evet çok yakıyor ya.
Elektriği çok yakıyor. Ee, çok.
Aa, burada da turkuaz motorlar varmış. Bak bunların rengi çok güzelmiş be.
Yazlık sahibi misiniz efendim?
Yazlık sahibiyiz evet. Söyleme ayıptır.
Tamam işte <laughs> tamam.
<laughs>
Bunlar şey yazlık bölgelerin vazgeçilmezi.
Evet evet evet. Peki El Musrati midir bunun markası neydi?
Yok Musatti.
Musatti.
Aynen. Marka.
Bu yerli değil mi? Yerli marka.
Yerli. Ha, yerli.
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Garanti var mı?
iki yıl garantisi var.
iki yıl garantisi var, güzel.
Yani aynen iki yıl garantisi var. on iki ay sıfır faiz.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. on iki ay taksit altı bin beş yüz lira. on iki ay altı bin beş yüz lira alıyor muyum ben bunu?
altı buçuk altı buçuk ödüyorsun aynen.
E güzelmiş. İyi iyi.
on iki ay taksit. Bunun şeyi de var. Ya bu elektrikli, bu da elektrikli.
Ha bu da iki kişiliği mi?
Aynen.
Bak bu daha güzelmiş.
Buna üç kişi de oturabilirsin ya.
Arkaya üç kişi sığmaz ya.
Toplam toplam üç kişi ya.
Atla bir.
Yani şöyle bakayım.
Ha diğeri de benim kucağıma mı geliyor üçüncü kişi?
Yok ben zayıfım mesela. üç kişi sığdı.
Üç kişilikmiş. Bu da olur ya. Olur olur. Bu, bu olur. Bunu ben beğendim. Bu aylık sekiz bin lira mı kanka?
sekiz bin üç yüz lira aylık ödemesi.
Sıfır faiz.
Aynen sıfır faizli.
Valla otobüs abonmanı bile üç bin lira olmuş. Ben mantıklı buldum.
Ya doksan dokuz bin lira. Yani bunu artık yüz lira hiçbir şey yok.
yüz liraya bir şey yok canım.
Telefon kaç para?
yüz lira.
E tamam. Onda, onda taksit de yok.
Daha pahalı hatta. Yani doğru.
<laughs> Aynen.
Onda taksit de yok. yüz lira.
Onda taksit de yok.
Bu bunun anahtarı mı?
Onun anahtarı.
Akü var mı içinde?
Ya bunlar şey yapıyoruz. Akülerini çıkarıyoruz.
Anladım.
Sıfır olduğu için çok ileri geri oynanmasın, kilometre yapmasın diye.
Anladım. Anladım. Anladım.
Ama bir test sürüşüne falan çıkarız. Problem yok.
Bunlar elektrikli. Bunların aküsünü alıp evde şarj edip geri geri koyabiliyorsunuz.
Doğru.
O konuda herhangi bir elektrikli şarj portu falan da istemiyor.
İstemiyor aynen.
Yani o konuda rahat. Biraz daha rahat, kullanımı da rahat. iki yılda garantisi var dedi.
iki yıl garantisi var.
Gayet güzel. Arkada ufak bir sepeti de varmış, tatlı.
Var var.
Siz bu Musatti'nin bayisisiniz değil mi?
Şimdi biz resmi bayisiyiz. Biz bunu normal yani bayiden sıfır araba alıyormuşsun gibi Artes'ten tescil belgesiyle veriyoruz size.
Hı. Adıma çıkıyor direkt sıfır.
Aynen yani benden size ikinci el şeklinde geçmiyor. Sıfır direkt adınıza çıkıyor.
Anladım.
Direkt tescili sizin üzerinize oluyor.
Yani bu on sekiz yaşında olmayanlar on altı yaşında olanlar için de motor ehliyeti alabiliyorlar herhalde.
Doğru, motor ehliyetiyle on altı yaşında kullanabilir.
Yani başlangıç için yine güzel tercihler olabilir.
Güzel, aynen dediğin gibi.
Yine burada Linea'ların falan da var.
Bir tane Linea'm var burada.
Bak yüz liraya bir şey yok dedin, dört yüz liraya Linea veriyorsun.
Bunu da yüz lira peşinatla veriyorum yani.
Bunda yüz lira peşinat da veriyorsun.
Bunu da yüz bin lira peşinatla veriyorum. yüz bin lira verdim, bu arabayı alıp götürebiliyorsun. Aylık kaç para ödüyorsun? yirmi lira.
Bu da bir şey değilmiş he.
Gerçekten mantıklı.
Biz motor ver bize. Ben her geldiğimde senden neden bir araba alıyorum? Ne, ne biçim bir esnafsın ya?
<laughs>
Adam bizi var ya arkadaşlar büyülüyor bir şekilde yani. Yani oradan oraya gezdiriyor, şuradan şuna bak diyor. Bak şu ödeme tercihleri falan diyor.
Ya imkan çok. Aynen imkan çok.
Abi bir şekilde arabayı alıyoruz biz buradan, sürekli araba alıp duruyoruz.
Ya şimdi kredi kartı var.
Var var.
Senet var. Kredi var.
Böbrek geçiyor mu?
Yok böbrek geçiyor.
Böbrek geçmiyor mu?
Aynen böyle.
Ama henüz.
Ya aynen şimdilik.
<laughs>
Ya imkan çok olduğu için her türlü bir şey sahibi olabiliyorsunuz. Ya burada şimdi dışarıdan gelen de aynı şekilde.
Doğru doğru.
Madem bizim şimdi bazen videoları falan da izliyorlar. Geliyor hani bir bakayım diye geliyor. İmkanı görünce bir şeyler alıyor. O yüzden yani gerçekten bir bakayım amacıyla da gelebilirsiniz buraya.
Çünkü her şeyden bahsedemiyoruz bazen. İmkanların hepsinden bahsedemiyoruz. Ama bir şekilde araç sahibi yapıyoruz herkese biz.
Arkadaşlar siz de eğer araç sahibi olmak istiyorsanız adres belli. Beylikdüzü Otopya'ya geliyorsunuz. İkinci kata M E S Motors'un yanına çıkıyorsunuz. Yeşil Lacoste önlüğüyle beraber <laughs> İbrahim Baş'ı yakalıyorsunuz. Beni araç sahibi yap diyorsunuz. O da size en uygun kredi imkanlarını, en uygun karta çekmeleri, en uygun artık araç sahibi olmak için en uygun yol neyse size yardımcı oluyor ve siz de en optimal şekilde araç sahibi oluyorsunuz. İbrahim reklamını da yaptığıma göre artık bana yani şu motorlardan bir güzel yardımcı ol, bir şeyler yap.
Evet. Eyvallah. Araba almayacağım.
Araba yani almayacağım, yok motor alacağım.
Motora mı geçiyoruz?
Motora geçelim.
Tamam.
Bu arada senin rafını çok canlı gördüm. Bayağı araba getirmişsin.
Evet, sürekli bir biliyorsun sirkülasyon var bize.
Ya bizde para yok ya. Para olmadığı zaman sirkülasyonu arttır.
<laughs> Bizde hep var ama sirkülasyon.
Para olmadığı zaman
Ne dedin? Param yok dedin değil mi? E sen ne zaman param varken bana geldin ki?
evet. Evet.
Para olunca üç tane oradan al, beş. Abi paran yok mu? M E S kredi var.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Açın programı.
Hayır hayır. Dur artık senden beş tane falan kredim var bu arada.
<laughs> Evet, sıkıntı yok.
Onları ödüyorum, dur. Zaten bunu da altıncı motorda zaten yani sıfır faiz on iki ay taksit.
Günün ödediğin için.
Ben motorda karttan çektireceğim ya.
Tamam, şimdi şöyle, bunların dışında ben sana yine olmazsa listeyi de açarım. yirmi tane arabam geliyor.
O maşallah.
Hepsi yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört model. Clio, Megane, Courier, işte Fiorino, Peugeot iki bin sekiz, Tiguan, bunlar geliyor.
Yani işin özü siz de bayrama yepyeni bir arabanızla ve sevdiklerinizle girmek istiyorsanız M E S Motors'a bir uğrayın diyorum.
Aynen öyle. Herkesi beklerim.
İbrahim artık bize motor sat yeter.
Tamam hadi sen arabada ısrarcısın almamakta. Motorlara doğru geçelim.
Hayır araba çok var zaten şu an. Hani arabayla alakalı derdimiz yok.
Arabadan yana sıkıntı yok.
Şimdi bize ne yarar?
Benim sana göstermek istediğim bir model var. Bu da elektrikli bu arada.
Elektrikli değil mi bu da?
Ha, bu da elektrikli.
Ben benzinli istiyorum.
Tamam, diğerleri benzinli zaten. Tamam, diğer.
Benzinli olsun çünkü şarja marja uğraşamam.
Şunun bir taksisine bakar mısın? beş bin altı yüz, yani sen beş bin altı yüz lira telefon faturası ödüyorsundur belki. <laughs>
Yok canım bin lira mı bin iki yüz lira mı ne?
Yok, beş bin altı yüz lira aylık taksit.
Ama harbi bedava ya. Yani beş bin altı aha gitti. Artık beş bin altı yüz değil. Beyler anlık fiyatlar düştü. Dediğin gibi harbiden uygun. Yani genç kardeşlerim de öğrenciler de özellikle taşıt sahibi olmak istiyorsa uygun yani.
Evet evet.
Beyler bir de bunlar elektrikli. Yani alın bunu evde şarj edin. Faturayı ananız babanız ödesin. Yakıt derdi de yok.
Yakıt derdi yok.
Aynen yakıt derdi de yok. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Siz de arkadaşlar ekranda çıkan telefon numarasını kullanarak motorlar hakkında daha derin bir bilgi sahibi olabilirsiniz diyorum. Bak burada çok orijinal motorlar var. Sen bizi bunlara bindiriyorsun ya.
Bak bu çok güzel.
Aha bu harbi bir şeymiş ya.
Bu çok güzel.
Bunu anahtarını getirsinler bakayım.
Anahtar üstünde.
Anahtar üstünde mi?
Aynen, Dark Paw modeli. Dark Paw.
yüz ellilik mi bu?
iki yüz ellilik.
iki yüz ellilik.
Aha. Biraz, biraz ağırdır bu.
Süreriz herhalde. Oh, ah, ah kalçama kramp girdi. Bir, bir dakika.
Ali şu nasıl?
Ya o benlik değil. Güzel motor ama benlik değil. Ben şunu beğendim.
Siyah, siyah var. Hangisi?
Bak şu arkadaki yeşil var ya, ona en son bineceğim.
Onu verdim sana ya. Onu yani kaçarın yok. Onu onu sattım sana.
Dur bakayım onun fiyatı neymiş lan? Bana verdim diyorsa kesin en pahalısı odur.
Onu onu sattım sana.
Zaten bu çok sıkıntıymış. Benim kalçama kramp girip durur ya.
Buradan gel gel buradan buradan.
Böyle mi gidiyoruz?
Buradan daha rahat. Oradan da geçersin.
Tamam ben geçtim böyle.
Ben de buradan geçeyim o zaman.
Oğlum bu bak kredi kart aylık taksidi kırk beş bin lira bu pahalı herhalde.
Ya.
Oo pahalıymış beyler.
<laughs> Ya ama Şunun aynı model.
Ama çok güzel duruyor.
Bana bana bir tane bir milyon altı bulsana.
Öyle mi diyorsun?
Bu modelden yani bir tane, o da şey ya hani böyle yirmi dört yirmi beş model değil yani. Bu yani yirmi bir yirmi iki falan bulursun.
Oğlum bu harbi bir şeymiş ama ha.
Evet.
İbrahim bak şimdi motora bindiğimi hissettim.
Ya geçen sene Acun Ilıcalı Survivor'a bununla girdi işte.
Biraz abarttın.
Yok bununla helikopterden sonra buna bindi adam.
Doğru diyorsun. Bak burada start stop var lan motorun.
Aynen.
Evet arkadaşlar, motorumuzun anahtarı geldi. Anahtarsız çalıştırma varmış. Bir debriyaja basalım. Aa bak buradan direkt marş alıyor. Buradan vermedim.
Oradan da basılı tutunca oradan da alıyor.
Anladım. Aha anahtarlar gitti.
Diğer taraftan da alıyor. Sıkıntı yok. Şunu vereyim. Onu cebine koyabilirsin.
Şöyle. Anladım. Ben bunu bir süreyim.
Tamam.
Sürebilirsem aldım. Bismillah. İbrahim belimden sarılma, romantik dakikalar yaşamayalım.
Güçlü ha.
Çekilin çekilin, vurmayayım. İstop ettim. Ya yavaş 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 yavaş. Dur dur dur, olur olur olur. Acemilik var İbrahim, dur. Manuel manuel viteste ne kullanırım ya motosikleti. Ya bir yerde en azından dur bakalım. Ha bu kendi attı vitesi İbrahim, bak ben atmadım.
Kanka düşür stop edecek.
Düşüreyim mi vitesi?
Düşür stop edecek.
Tamam.
Heh.
Oğlum kocaman motor.
Sağ tarafta ayak freni var. Ona basıyorsun o yüzden.
Ha ben ona da basıyorum ya. Ha sorry sorry. Öğreneceğiz ya. Bunu öğren...
Boşalma hiç. Direkt marşa bas.
Peki bunu öğrenmem ne kadar sürer takribi?
Tamam çek ayağını. Heh devam. Ben süreyim mi?
Sen sür ya gel. Ben bunu öğrenmem herhalde bir sürer biraz. Allah! Allah! Yavaş yavaş tamam. Ha bu güzelmiş ya. Arkadaşlar biz biraz sürdük, kamera bizi yakalayamadı. Ben bunu okeyim. Bu efsane eğlenceli makinaymış. İbrahim de sen bunu yeleğinle kombi yapmışsın ama mesela bunun siyahını alamam mı?
<laughs> Var, siyah da var.
Ne renk seçeneği var?
Kanka siyah var, hakisi var, laciverti var. Her, aynen her renk seçeneğinden elimde sınırsız mevcut.
Haki bu mu kanka? Tamam.
Yani burada ben yerim dar olduğu için hepsini koyamıyorum ama siyahını istediğin iki dakika sonra burada.
Hı hı. Anladım.
Yani mavisini istediğin iki dakika sonra o da burada. Elimde mevcut yani.
Emirhan siyah mı mavi mi? Sen ne diyorsun? Emirhan siyah diyor arkadaşlar. Ben siyahını getirtir misin?
Tamam siyah gelsin.
Tamam. Bir tane de Emirhan'ı alacağız arkadaşlar. Siyah gelene kadar o da beğendiğim modeli seçsin. Baksana bunun amortisörü falan ne güzel.
Tamam. Yok yok çok güzel. Gerçekten çok kullanışlı. Vitesi çözdün mü tamam.
Tamam çözerim ya, bir şey olmaz.
Ya o da zaten motorla çok haşır neşir olmadığın için yani. Motor kullanan adam bunu...
Ben hayatımda ilk defa vitesli motor burada. Yine kaldırdım, bir şeyler yaptım.
Yok yok güzel, çok güzel.
Ya çözerim çözerim.
Ya biz bir de kullandık arkadaşlar. Yukarı çatıya falan da çıktık.
Bunu bize getirtebilir misin?
Ee,
Bu bizim arabanın arkasına sığmaz. Bir tane daha alacağız. Onu arabanın arkasına atarız.
getirtirim getirtirim. Gönderin, problem yok.
Sen bunu bana göndert.
Tamam sıkıntı yok, gönder.
Ben sitede kurcalaya kurcalaya öğrenirim.
Tamam siyah gelsin.
Tamam.
Siyahına bak, zaten siyahını alırsın sen.
Tamam.
Beğenirsin onu. Problem yok.
Tamam ben bunu beğendim zaten ama karta çekeceğim, tamam.
Tamam karta on iki taksit çekeriz.
Tamam. Sıfır faiz.
Sıkıntı yok. Sıfır faiz on iki taksit.
Tamam anlaştık.
Hiç problem yok. Siyah da geliyor şimdi.
Bir tane daha alacağız Emirhan'a, o da kendininkine baksın.
Tamam baksın, ben ona da göstereyim motorları.
Ne haber İbrahimciğim?
Eyvallah sağ olasın, sen nasılsın?
İyidir. Bugün de farklı bir ticaret için geldik. Yakında artık ev falan alırız senden.
Beni şaşırtıyorsun. Bende ev yok ama.
<laughs> Vallahi kanka bu en pahalı sizin raftaki galiba.
Ali gitti zaten yarım milyonluk bir motor aldı.
Aynen, en pahalı motor bu. Aynen.
Ben bu kadar bütçemi bağlamak istemiyorum. Tabii bu ticaretimiz için olan bir şey değil arkadaşlar.
Keyif işi biraz.
Keyif için. Ali kendi özel parasıyla alıyor.
Aynen.
Bizim hesabımız birdir ama tabii ayrı hesaplarımız da var. Ben motora heves saldım dedi. Büyük bir şey alacağım dedi. Yani full yans parası bağladı. Ben bu kadar büyük bir şey düşünmüyorum.
Fulya, otomatik fulyans parası.
Aynen otomatik full yans parası.
<laughs>
Onun hevesi için böyle şeyleri seviyor.
Uygun bir şey o zaman.
Kanka bana otomatik olsun. Ben manuel süremiyorum motorda.
Bu nasıl?
Yok ya, elektrikli de olmasın.
O şey, üç tekerlekler var.
yüz yirmi beşlik falan yüz onluk bir şey var mı? Böyle küçük.
Şöyle yüz onluk bunlar var. Bunlar genelde kuryelere veriyoruz. Bunun şey fiyatı çok uygun. yetmiş üç bin beş yüz lira.
Hı hı.
Yetiştiremiyorum. Biraz daha böyle hani yazlık bölge böyle.
Ya böyle kurye motoru değil de biraz böyle şey dursun ha, bak bunun gibi tarz falan dursun.
E tamam.
Otomatik vites mi bu?
Otomatik ha, bu otomatik yüz yirmi beşlik bu.
Tamam. Bak rengi ne güzel, tatlı, sarı, gri. Böyle zaten yazlık bölgede süreceğimiz için İstanbul içinde zaten süremeyiz. Biri gelir bize vurur falan. <laughs> Onunla uğraşmaya gerek yok.
Ve bunun da renk seçenekleri mevcut bu arada.
Otomatik.
Yani elimde bunun birçok rengi var.
Ben aslında geniş bir şey mi alsam ya? Benim hanım var, çocuk var.
Geniş düşünüyorsan.
Şu az önce üç kişilik baktık ya.
<laughs> Bak o ya yazlık böyle yazlık bölgede kullanacaksan çok iyi.
<laughs> Hı hı. Kaç kilometre gider o elektrikli?
Onu yetmiş kilometreye kadar kullanabiliyorsun.
yetmiş kilometre gidiyor mu?
Yani bataryasını çıkarttın, evde şarj edebiliyorsun.
Hı hı. Onun farklı rengi var mı turkuaz hariç?
Kırmızısı var. Gösterebilirim sana onu.
Tamam, bir bakayım.
Beyazı da var.
Tamam. Ya şöyle bir şey düşünüyorum ama bunu tek kendim kullanırım böyle ekmek almaya giderken. Hani komple çoluk çocuk çoluk çocuk binelim diye farklı bir şey bakıyorum.
Bak geniş şunlar da var. Ona da gelince bakalım. Kırmızıyı göstereyim sana.
Bunu da araba mantığında düşünüyoruz. Çoluk çocuk.
Bu kırmızısı.
Bu kırmızısı, orada turkuazını gördük. Başka rengi var mı bunun?
Beyazı var.
Beyazı var.
Aha.
Beyaz buzdolabı gibi olur ya. Başka?
Tercih senin. Elimde var ya. Sen hangisini istiyorsan.
Siyah var mı bunun?
Siyah yok bunun.
Yine içlerinde en iyisi kırmızı duruyor çünkü üstü de siyah ya. Kırmızı siyah. Bu güzel, hoş. Arkaya birilerini de oturturuz. Ama İbo elektrik falan uğraşamam galiba.
O zaman sana ben iki seçenek sunayım. Sen hangisini beğenirsen onu al.
Tamam. Tamam. Bu biraz daha bisiklet gibi, elektrikli bisiklet.
Gel sen beni, sen beni dinle.
Tamam, dinliyorum.
M E S motor seni yanıltmaz.
Tabii ki.
Şimdi bu da çok kullanışlı. Ama ben seni tanıdığım için sen şimdi bir hafta sonra diğer modelden almaya geleceğim bana.
Evet evet. Doğru. Biraz da sportif olsun yani. Neyse arabamız var zaten.
Aynen, tamam gel.
Çoluk çocuk ona bineriz. Motoru ben kendime tek kişilik bir şey bakayım. Bir tane daha şundan alacağım. Gözüm kaldı da bir milyonda iki tane motora bağlamayalım ya.
Şimdi siyah geliyor. Siyahını görünce siyahtan bir tane de sen isteyebilirsin.
Olabilir. Bakacağım siyah rengine bak. Motor olayından racing tarzda mı tutuluyor şöyle? Bel ağrıtmasın.
Yok yok, bu bela ağrıtmaz. Bin mi?
Şimdi beyazda yakıt olduğu için bununla deneyeceğim ama bunun hangi renkleri var İbrahim?
Bunun mavisi var, beyazı var.
Mavisi var, beyazı var. Mavisi şu değil mi? Mavisi tatlı duruyor ya.
Evet, mavisi o. Aynen.
Bu önde farlar R G B L E D'i var galiba.
Aynen öyle, çok güzel duruyor ya.
Çok güzel duruyor aynen.
Akşam var ya, harika duruyor.
Bu otomatik vites.
Otomatik, evet.
Kafa kulak rahat.
Aynen.
Ben bir süreyim o zaman.
Tamam, sen bir tur at gel.
İdare edin. Tamam. Harbi keyifli alet ya.
Motorun da kendine göre keyfi var. Motorcuları anladım. Otomatik vites olunca rahat bir şekilde sürebiliyorsun. Kafa kulak rahat. Vites atacağım derken çünkü panik yapıyorum. Motor konusunda acemiyiz.
Ama moruk şu manuel vitesi. Bunda da ayakta durma derdi falan yok. O yüzden dedim manuelini çözersem normal araba gibi geri vites falan da varmış.
Ha aynen. O da normal araba gibi değil mi? Sürüşü keyifli. Doğru doğru. İbrahim bu okey benim için otomatik vites. Bunun fiyatı neydi?
Tamam.
doksan iki dokuz yüz elli mi?
Bunun fiyatı doksan iki bin dokuz yüz elli.
Taksitle kaça geliyor on iki ay taksitle?
Bu on iki ay taksitle aynen yedi bin yedi yüz elli liraya gelir.
yedi bin yedi yüz elliye. yüz yirmi dört C C, yüz yirmi beşlik yani on beygir falan otomatik. Hava soğutmalı ama bunlar sıvı soğutmalı değil.
Bunlar hava soğutmalı.
Anladım.
Büyük motorlar sıvı soğutmalı.
Zaten ben çok uzun yol yapmayacağım için böyle yarım saat kırk dakika üstünde. Galiba havayla su soğutması o yarım saat sürüşlerde falan fark ediliyor.
Ya çok bu, bu motorlarda çok sıkıntı yaşamazsın.
Aynen.
O güçlü motorlarda bazen problem.
Ben zaten beş dakika ekmek almaya, on dakika markete, on beş dakika hava alayım falan tarzında kullanacağım.
Ya büyük kolaylık. Ya bak bindiğiniz zaman ya ben sen buna bindin ya.
Evet evet çok güzel.
Yani gerçekten arabayla böyle kısa mesafeye arabayla gitmezsin.
Evet evet. Sen bize o zaman bunun laciverti, onun da siyah şimdi gelecek. Ali rengine karar verir.
Aynen siyah geliyor.
Siyahını büyük ihtimalle alırız.
Bu lacivert tamam bununla.
Aynen bu lacivert tamam.
Tamam laciverti verdim.
Tamam o zaman biz siyahını bekleyelim. Ali onu bir görsün, son kez kararlaştırsın.
Tamam siyahını bekleyelim. Bu bunu hayırlı uğurlu olsun.
Benimkisi okey. Ben bunu aldım. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam. Kartları çekeriz.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar siyah geldi. İbrahim madem bu vardı neden bunu rafa koymuşsun yani?
Ya şimdi sığdıramıyorum ben. Sıkıntı yok. İstediğin anda direkt kapıda.
Bak bunun bir de çamurluk kısımları piyano bile. Yani her türlü bunu daha çok beğendim. Kenarda turuncu detayları falan var. Şurada reflektörlerin üzerinde ambalajlarımız falan duruyor. Bunun bagaj kısımları şura bagaj değil mi?
Orası bagaj.
Tamam, minik bir bagaj burada var.
Buralar bagaj.
Şura bagaj.
Aynen.
Şöyle klipsini açıyorsunuz.
Ya bunu aldın, bu böyle geliyor.
İçi süet.
Buna ekstra bir şey ödemiyorsun.
Zaten ödemem İbrahim. Yarım milyon para veriyoruz.
Yok. Aynen.
Daha ne ödeyeceğim?
Yok. Normalde bunlara bazı bayiler alıyor.
Hayır hayır. Sen almazsın zaten bizden.
Yok yok ben almıyorum. Yok sizden değil, kimseden almıyorum.
Ya. Ha iyi bari. Güzel arkadaşlar. Motoru genel olarak beğendim ben.
Stok sıkıntımız yok. Yarın yüz tane iste yüz tane getirdim yani.
Her gelen alırım bundan.
Sıkıntı yok.
Vallahi çok güzel motor. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam İbrahim, bu motor bizim için okeydir. Satış işlemlerini başlayalım.
Bu mu yeşil? Bu değil mi?
Bu bu bu. Net bu.
Tamam. Geçelim içeri o zaman.
Tamamdır.
Ben alayım kimlik, kart hepsini hazırlayın. Hemen evrakları gireyim. Tescil belgelerini vereyim oradan notere.
Tamam anlaştık.
İyi karar verdin değil mi yeşille siyah arasında?
Kanka siyah ya.
Tamam.
Motordan çok emin değilim ama bindikçe öğreniriz gibi geldi arkadaşlar bana.
Yo yo öğrenirsin.
Belki sürmesini bilene çok keyiflidir de. Ben geri vites oluşu, bir de ben gönyede durmakta zorlanıyorum. Bunda öyle bir dert yok. O hoşuma gitti. dört yüzlükmüş.
Ben önce senin bir kimliğini alayım. Buraya bilgilerini gireceğim.
Kimlik. Kanka kimlik şurada. Bu da kredi kartı, bunu ayarladım. Onda limit çok. İki motoru da alır.
İkisini de buradan mı çekeceğiz?
İkisini de oradan alabilirsin.
Tamam.
Ama ikisini de taksitte al kanka.
on iki taksit ikisi.
on iki ay taksit aynı.
Tamam.
Daha fazla oluyor mu?
on iki ay sıfır faiz.
Daha fazlasında faiz mi biniyor?
Yok daha fazla yok.
Daha fazla yok mu?
Yok. üç, altı, dokuz, on iki.
Tamam on iki ay. Tamam on iki ay sıfır faiz kanka.
İkisi de Ali Kıtay olacak?
Şirket adına fatura kes kanka. Bunlarda K D V kaç kanka?
yüzde sekiz.
yüzde sekiz mi?
Hı hı.
İyi.
Kanka bir kod gelecek sana.
Gelecek mi? <laughs> kırk beş elli beş.
Şeyi çektim. Diğerini hallediyorum şimdi. Bir kod daha gelecek.
Yeter ya. seksen iki elli üç.
Yetersiz bakiye.
Şaka yapma ya.
Bir şaka da ben yapayım ya.
Şaka yapıyoruz.
<laughs> Tamam. Bu da tamam.
Bunları yazdırıyorum. Tescil belgelerini vereceğim. Oradan notere geçeceğiz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Maviyi arabanın arkasına atalım bizim.
Tamam.
Panel vanın.
Tamam.
Çocuklar yardım ederse güzel olur.
Hallederiz onu, sıkıntı yok.
Tamam.
Siyah gönderirim.
Şey, büyüğü yollarsın kanka.
Ama yarın yollarım.
Yarın yollarsın kanka.
Tamam. Yarın yollarım.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Tamam, beni otoparka çeksinler.
İyi hadi. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Emirhan'ın motoru bagaja attık. Şuna da büyük ihtimal, belki bir ihtimal binip gelebilirim biliyor musun İbrahim?
Ya şeyse gönderirim de problem yok.
Ya bir ihtimal çok. Birazcık kavramak lazım ama inşallah. Bluetooth var değil mi?
Var var. Bluetooth müzik direkt çalıyor.
Güzel motor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Siz de Küçük Burjuvazi kanalını takip etmeyi unutmayın. Hep araç alım satım vardı. Bugün motor alım satım da oldu. İbrahim ama bir Çinli bir Bluetooth varmış gibi geldi bunda bana ama.
Bağlandı şu an, benim telefon bağlandı oraya.
İyi o zaman bir müzik müzik bir şey aç da dinleyelim.
<laughs>
Telefon numarası ve Instagram adresi şu anda çıktı arkadaşlar. Siz de dilerseniz bu motorları on iki ay taksitle, sıfır peşinatla, sıfır faizle satın alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. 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 Tamamına kart çekebilirler.
Biraz yatmış bu motor. Kendinize iyi bakın.